Akvaryum kültüründen herkese sevgiler, saygılar, zevkli hobiler. Hepimizin bildiği gibi vatozlardan yavru almak zordur. Sabır isteyen bir süreçtir. Ancak yavru aldığınız zaman da iş bitmiyor. Bir de bu yavruları büyütmek gerekiyor. İşte yavru vatozların gelişimini hızlandıracak ipuçlarını bu videomuzda sizlerle paylaşıyorum. Haydi başlayalım. Sevgili dostlar, sizlere pek çok videomuzda balıklarımızın bakımlarının aksatılmadan yapılması gerektiğinden bahsettim. Bu bakımlar bizim rutin olarak yaptığımız işlemler. Bu videoda ise yavru vatozların gelişimine katkı sağlayacak unsurları sıralayacağım. Kendi yavrularımın da hızlı gelişimleri için ben bu söylediklerimi uyguluyorum ve faydasını görüyorum. Sizlerin de faydalanması için her maddeyi tek tek anlatacağım. Yavruların hızlı gelişimi için ilk şartımız uygun boyutta bir akvaryum. Yavrularımız ister yavrulukta olsun, isterse de akvaryumda olsun, eğer yeterli bir alanları olmazsa gelişim hızları yavaşlar. Bu sebeple yavrulukta dahi olsalar onları tıkış tıkış doldurmayın. Mutlaka yavru sayısına göre bir yavruluğa koymanızı öneririm. Batınların ayrı ayrı tutulması da çok önemlidir. Daha önce sizlere büyük yavruların küçük yavrulara yem konusunda sıkıntı çıkardıklarından bahsetmiştim. Batınlar tek tek yavruluğa ya da aynı akvaryuma koyarsanız biraz önce de dediğim gibi hem yavrular sıkışacak hem de alt batınların yeme ulaşması zorlaşacaktır. Bu durumda yetersiz beslenme sebebiyle gelişim yavaşlar, hatta ölümler olabilir. Yavruların beyazlayıp ölmelerinin başlıca sebebi yem bulamamalarıdır. Artemia hem yavrular hem de damızlıklar için çok önemli bir besindir. Protein deposu olması sebebiyle yavru vatozların gelişiminin hızlı olması için haftada üç kez mutlaka Artemia verilmelidir. Artemia damızlık balıklarınız için de çok faydalıdır. Bunu da dipnot olarak söylemek isterim. Damızlık vatozlarda günde iki kere yemlemek yeterli olmaktadır. Ancak söz konusu yavru vatozların hızlı gelişimi olunca yemleme sayısını arttırmak gerekir. Bu sayı günlük dört beşe çıkabilir. Yemlemeden bahsetmişken yavru vatozların protein ağırlıklı beslenmesine de değinmek istiyorum. Her yavru balık büyümek için proteine ihtiyaç duyar. Yavru vatozlarımızın da hızlı gelişimi için protein ağırlıklı beslenmesi gerekir. yüzde yetmiş proteinsel, yüzde otuz olarak bitkisel beslemekte fayda vardır. Yavrular büyüdükçe bu oran yarı yarıya şekline dönüştürülmelidir. Bir diğer önemli durum yavrulara verilen yemlerin iyice ezilmesi ve ufalanmasıdır.
Ayrıca yavruluklarda sürekli olarak sebze bulunmalıdır. Böylece yavrular yeme daha kolay ve hızlı ulaşacaklardır. Bu da gelişimlerini olumlu şekilde etkileyecektir. Daha önce sizlere vatozlar için sebze hazırlama ve vatoz yemleriyle ilgili video hazırlamıştım. Sağ üst köşeye tıklayıp izleyebilirsiniz. Kullandığım yemleri isimleriyle birlikte o videoda bulabilirsiniz. Bu yemler içerisinde on ip tablet ve sera plankton tableti özellikle vurgulamak istiyorum. Yavrular için çok faydalı yemler. Ancak fazla kullanmaktan kaçının. Her şeyin fazlası zarar. Bunu da unutmamalıyız. Önce sizlere sıcaklığın yüksek ya da düşük olmasının etkilerinden bahsetmek istiyorum. Sıcaklığın artmasına bağlı olarak balıklarda metabolizma hızlanır. Yediklerini daha hızlı sindirir ve buna bağlı olarak da daha hızlı acıkırlar. Ayrıca yüksek sıcaklıklarda akvaryumda oksijen miktarında azalma olacağı için bol oksijen verilmelidir. Düşük sıcaklıkta ise metabolizma yavaşlar ve bu da sindirimin yavaşlaması anlamına gelir. Balıkların ideal sıcaklıkları türlere göre farklılık göstermektedir. Vatozlarda ideal sıcaklık yirmi dört derecedir. yirmi dört derecenin altında ya da üzerinde vatozlar yaşamlarını sürdürebilir. Ancak bizim en ideal sıcaklıkta onları beslememiz gerekir. Yavrularda ise bir tık yukarı çıkabiliriz. yirmi beş yirmi altı derecelerde yavruların metabolizması daha hızlı çalışacak ve gelişimleri artacaktır. Ancak yavruların daha çok acıkacağı ve sindiriminin çalışması sebebiyle daha çok dışkı çıkaracaklarını da unutmamak gerekir. Bu da akvaryumdaki azot döngüsünü bizlere hatırlatmalıdır. Azot döngüsünün son aşaması olan nitratın uzaklaştırılması işlemini aksatmamak gerekir. Bildiğiniz gibi akvaryumda su değişimi olmazsa olmazlarımızdan biridir. Düzenli dip çekme ve su değişimi hem damızlıkların hem de yavruların gelişimi için çok önemlidir. Balıkların gelişimi için gerekli olan mineraller sadece yemlerden karşılanamamaktadır. Bizler su değişimi yaparak balıklarımıza bu mineralleri de vermiş oluyoruz. Bu sebeple yavru gelişiminin hızlanmasında su değişiminin önemli bir yeri vardır. Ancak yine burada da abartmamak gerekir. Oransal olarak yüksek miktarlarda su değişimi balıklarınızı olumsuz olarak etkileyebilir. Ölçülü olmanızı tavsiye ederim. Vatozlar akıntıyı seven balıklardır. Uygun ölçüde akıntı yavruların hareketli olmasını sağlayacaktır. Bu sayede hem kondisyon kazanacaklar hem de hızlı büyüyeceklerdir. Tabi burada şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Akıntı yavrularımızın hızlı acıkmalarına da sebep olacaktır. Bu sebeple yemlemeye dikkat etmek gerekir.
Biraz önce sizlere sıcaklığın etkisinden bahsettim ve oksijen miktarının suyun içinde nasıl değişkenlik gösterdiğini anlattım. Özellikle yavru vatozların bulunduğu bir akvaryumda iyi bir havalandırma yavruların gelişimine ciddi katkı sağlayacaktır. Aslında vatozlar diğer balıklara göre daha az oksijen ihtiyacı duyarlar. Ancak bizim amacımız hızlı gelişim ise havalandırmanın iyi olmasına dikkat edilmelidir. Ayrıca suyun yüzeyinde oluşabilecek yağlanma, suyun hava ile temasını engelleyeceği için su yüzeyinde yağlanma oluşumuna izin verilmemelidir. İyi havalandırılmış bir akvaryum büyümeyi teşvik eder ve hastalıkların ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Balıklarımızın yaşamlarını sağlıklı şekilde sürdürebilmesi için iyi bir filtrasyona ihtiyaç vardır. Bunu sizlere defalarca vurgulamıştım. Bazı arkadaşlar sadece pipo filtre ile balık beslese de ben iyi bir filtrasyonun çok önemli olduğu kanısındayım. Burada iyi bir filtrasyon kadar filtre sisteminin bakımlarının yani temizliğinin de düzenli yapılması gereklidir. Bu sayede akvaryumda nitratın birikmesi önlenmiş olur. Bildiğiniz gibi nitrat kısa dönemde öldürücü olmasa bile uzun dönemde yavru gelişimini olumsuz etkileyen bir faktördür. Ayrıca filtrelerin kirlenmesi onların tıkanmasına ve akvaryumda su değerlerinin bozulmasına sebep olabilir. Su değerlerinin bozulması hastalıklara sebep olabilecek etkenlerin başında gelir. Hastalıklar ise vatozlarda tedavisi zor olan ve yavru vatozların gelişimini olumsuz etkileyen bir durumdur. Biraz önce nitratın yavru vatozların gelişimini olumsuz etkileyen faktörlerden biri olduğunu söylemiştim. Nitratın akvaryumdan uzaklaştırılmasını sağlayan birkaç yöntem vardır. Bunlardan biri su değişimi, diğeri ise akvaryumda bitki bulundurmaktır. Akvaryumlarımızda gelişimi hızlı olan bitkiler bulundurursak bu bitkiler akvaryumdaki nitratı kendi gelişimleri için kullanacaklardır. Bu sayede nitratı uzaklaştıracağı için yavru gelişimini hızlandıracaktır. Ayrıca akvaryumda daha doğal bir görüntü de elde etmiş oluruz. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere yavru vatozların nasıl hızlı büyütüleceğine dair ipuçları verdim. Bu ipuçları benim yıllar içerisinde araştırma ve gözlemlerime dayanmaktadır. Sizler de uyguladığınız yöntemleri aşağıya yazabilirsiniz. Bu hobinin gelişimi için sizlerin de katkısı çok önemli. Umarım bu video faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız abone olarak ve bildirimleri açarak bizlere destek olmanız kanalımızın gelişimi için çok önemli. Akvaryum kültüründen herkese sevgiler, saygılar, zevkli hobiler.